Merhaba, bugün stok kart tanımları içerisinde yer alan diğer stoklar alanını anlatacağım. Bunun için tanımlar menüsünden stok kart tanımları ve diğer stoklar seçilir. Ekranımızı büyütelim. Tanımlamak istediğimiz stoğa kodunu ve adını veririz. Daha sonra alternatif adını da isteğimiz doğrultusunda girebiliriz. Bu kısımda alternatif adı stoğun bulunmasını kolaylaştırır. Bu stoktan kaç adet girmiş, kaç adet çıkmış ve ne kadar kalmış bu kısımdan görüntülenebilir. Durumu ise aktif veya pasif olarak belirlenir. Resim alanına çift tıklanarak resim ekleme işlemi gerçekleştirilir. Alt alanda ise genel tanımlar, fiyat, alış-satış, hareket bilgisi, e-ticaret, barkod basımı, barkodlar, muhasebe kodları, değerler, diğer, tedarikçiler ve alternatif stok alanları mevcuttur. Tek tek inceleyecek olursak genel tanımlar alanından başlayalım. Burada stoğun türü malzeme mi, mamul mü, ham madde mi, demirbaş mı ve benzeri türler doğrultusunda seçim işlemi gerçekleştirilir. Stoğun raf yeri belirtilir. Seri lot kullanan bir stoksa bu kısım tiklenir. Alış satış, KDV, iskonto oranları belirlenir. KDV dahil mi hariç mi kısımları belirtilir. Birimler alanında ise ana birim olarak adet mi, gram mı ve benzeri mi tanımlar gerçekleştirilir. Birinci birim ve ikinci birimde istenildiği takdirde eklenebilir. Bu kısma çarpanlar, birim barkodlar ve birim fiyatları yazılır. Grup barkod bilgileri alanında ise bu stok için bir kategori belirlenir ve o kategori doğrultusunda kolay bir şekilde bulunması sağlanır. Açıklamalar alanına stok için açıklama yazılabilir. Fiyat kısmında ise stok kart fiyatları, alış ve satış fiyatı mevcuttur. Fiyat politikası alışlarda ve satışlarda bu kısımda hangisi uygunsa o fiyat politikası seçilmelidir. Stok kart özel fiyatları alanında ise e-ticaret veya pazar yeri fiyatları bu kısımdan belirlenir. Has, TL, Euro olarak da döviz türünü belirleyebiliriz. Alış satış alanında ise son alış bilgileri ve son satış bilgileri mevcuttur. Yani bu stok en son kim tarafından ne zaman alındı veya ne zaman kime satıldı olarak düşünebiliriz. Hareket bilgisi alanında ise hareket tarihi aralığı belirtildikten sonra belirli bir cari hesap varsa seçim işlemi gerçekleştirilir ve hangi depo olduğu seçilerek o hareketin alış mı, satış mı yoksa tüm girişleri, tüm çıkışları mı olduğunu bu alandan seçip işlemi gerçekleştir dediğimiz zaman stoğun hareket bilgisine ulaşmış oluruz. Barkod basımı alanında oluşturmuş olduğumuz barkodun basım işlemi gerçekleştirilir. Bu alandan ise eklenmek istenen ek bir barkod varsa tanımlanabilir. Muhasebe kodları da istendiği takdirde bu alandan bağlanabilir.
Değerler sekmesinde depo depo olarak minimum, maksimum stok seviyeleri, o deponun girişi, çıkışı ve kalan alanları görüntülenir. Diğer sekmesinde ise stoğun yüksekliği, ağırlığı, rengi varsa renk kodu veya üretilen bir stoksa üretim süresi girilir. Tedarikçiler alanında ise bu stok eğer dışarıdan temin ediliyorsa, yani bir tedarikçiden satın alınıyorsa o tedarikçinin cari adı bu alana tanımlanır. Alternatif stok alanında ise bu stok mevcut olmadığı durumda bu stoğa ek olarak, yani alternatif olarak bir stok tanımlamamız gerekir. Ek olarak bir stok tanımlamamız gerekiyorsa bu kısımdan gerçekleştirebiliriz. Müşteri istediği zaman ürünün bittiğini ancak alternatifi olarak başka bir ürünün mevcut olduğunu söyleyerek müşteriyi bu şekilde kaybetmemiş oluruz. Alt alanda ise kaydet butonuyla tanımlamış olduğumuz stoğun kayıt işlemini gerçekleştiririz. Yeni butonuyla yeni bir stok tanım ekranı açabiliriz. Ara butonuyla mevcut olan diğer stokları görüntüleriz. Rapor butonuyla bu stoğa ait olan raporlar görüntülenir. Hareketler butonuna tıklayarak stoğun mevcut olan hareketlerini görüntüleriz. Sil butonuyla o stoğun silme işlemini gerçekleştiririz. Kopyala butonuyla ise mevcut olan stoğun bilgileri kopyalanır ve yeni butonuna tıklanıp yapıştır denildiği zaman başka bir stok kartına aktarılmış olur. İleri ve geri oklarıyla da stoklar arasında geçiş işlemi gerçekleştirilir. Çıkış butonuyla da mevcut olan stoktan çıkılmış olur. Milyem yazılımımızda yer alan stok kart tanımları içerisindeki diğer stoklar alanı genel olarak bu şekildeydi.